Selam arkadaşlar. Roblox'a giremiyoruz ya. Roblox herhalde bir ay sonra açılacak. Ama bir ay dayanamazsanız arkadaşlar şu uygulamayı indirin. Çok iyi. Yani oynayabiliyorsunuz, girebiliyorsunuz. Cloudflare. Ay yanlış yazıyorum. Neyse şuna basayım direkt. Geliyoruz. Buna basıyoruz. 1 1 1 1 1. Tıkladık. Tıkladık. Neydi? Ha, bilgisayardan oynuyorsanız Windows'a basın arkadaşlar. Normal telefon, tabletse Google'dan, iPhone telefonundan oynuyorsanız da App Store'dan. Ben Google Play çünkü tabletten oynuyorum. Bunu indiriyoruz. İndiriyoruz. İniyor. Bekleyin. İndi. İndi, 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 indi. Şimdi yükleniyor. Yükleniyor. Hesabıma giriyor. Bizim internetimizde kapalı Roblox. Yani izin vermiyorlar. Hiç kimseye abi. Tek Türkiye değil. Yasaklanmadı herhalde. Başka yerlerde de yasaklanmış. Bilmiyorum. Hadi ya. Hah, açıldı. Buna giriyoruz. Böyle çıkıyor. İleri deyin. İleriye basalım. Sonra kabul ete basın. VPN profiline yükleye bas. Tamam de. Burada bağlantı kesildi diyor şimdi. Buna tıklıyorsun, açılıyor ve Roblox'a girebiliyoruz. Şimdi bakın. Görünme izleyin. Roblox'a girebiliyoruz. Yalan değil, isterseniz deneyin. Yalan diyebilirsiniz. Ama isterseniz deneyin yani, gerçek.
Herkese dağıttım yani. Ablamdır falan filan. Bazen böyle olabiliyor. Allah şimdi 20'ye tuttu. Bekleyin, girecek. Allah Allah, girmiyor. Allah Allah. Ne oldu ki? Arkadaşlar vallahi bazen böyle oluyor. Yemin ederim dün Roblox'a girdim. Vallahi girdim. Dün gece. Vallahi girdim. Şimdi girmiyor. Ama aynı uygulama. Allah Allah. Heh, bak böyle girdik. Gördünüz mü? Şimdi ana sayfa. Ana sayfaya girmiyor. Ha, neyse en iyilerden girelim oyuna. Şöyle bir klasik bir oyuna girelim. Rastgele. Oyuna girmez diyorsunuz ama bakın şimdi bakalım. Görünce ne yapacaksınız? Olacak mısınız? Direkt videodan çıkıp indirecek misiniz bakalım. İnanın. Bekleyin. Bakın gitti. Ama kasabilir bazen. Bazen kasabiliyor. Eğer bir ay bekleyecekseniz indirmeyin. Bakın girebildik. Tek kasıyor. Tek kasıyor. Bu kadar. Bu video bu kadardı. Hadi bay bay.